Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane çok ilginç oyunumuz var. Onları göstereceğim. Bir tanesinin şut gücü 99, bir tanesinin duran fazlası 99, duran topu 98. Çok ilginç iki oyuncumuz var arkadaşlar ve bunları ben her zaman ilk 11'e tutuyorum. Belki 3-4'dür hatta, tam hatırlamıyorum. Açılıyor şimdi arkadaşlar. PES eFootball 23 ve açıldı. Gördüğünüz gibi ana kadrom, oyun planım böyle. Bakın. Oyuncu ayrıntıları arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi 99 şut gücü bu. 99 bildiğiniz. Ne olsun? 99 şut gücü. Arkadaşlar benim tam aradığım bir tane kart var. Arkadaşlar şu anda bu en güçlü kart olan şeyden daha güçlü. Beckham'dan. En güçlü kartından. Aslında Duran Top'la aynı. Bakın Maxim 98 Duran Top'la ama 99 falsosu var. Ve bakın uzun mesafe şut çekme, uzak mesafe plaseci, ölü yaprak vuruşu, dağılan şutlar. Bakmadan pas, penaltı uzmanı mı? Oha, adamda her şey var. Adamda her şey var arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar aslında biraz daha hastayım. Evet, hızlı kontrol 99 yapmam arkadaşlar. Ben o yüzden oynuyor zaten, yoksa oynayamaz. Gördüğünüz gibi Sayın Saint Maxim. Saint Maxim miydi onun adı ya? Yok. Saint Maxim değildi. Maxim arkadaşlar bu normal. Gördüğünüz gibi Hulk bu da. 99 şut gücü olduğunu göstermiştim. Yedeklerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar Messi'nin şut gücü kaç tahmin edelim bakalım ben. 92. Bir dakika. Duran topu kaç Messi'nin? Kafası 60. 85 mi? Tamam. Denge 95. Tamam arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Bakalım ne yapacak var. Maxim'e fazla soracağım.
Şuna girelim. İtalyan Ligi. Maça geç. Maça gidelim. Maça git dedik ve Sağ Milan. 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 İyi tamam. Kaleci de kötü değil sonuçta. Kaleci Maignan mıydı? 70 oldu mu be? Maignan yedeklerdeymiş. Zlatan oynamıyor. Ben olsam Zlatan'ı koyardım forvete. Abi İbrahimovic nasıl 83 gen olabiliyor ya? Daha fazla olması lazım. Evet. Benim takımda bu şekilde. Maxim burada Gaziantep logosunu önce bir değişik oluyor. Maça başlıyoruz sayın seyirciler. Evet. 2013'te maç başlıyor. Tamam, bizim vuruşumuzla başlayacak. Galiba. Nerede? Evet. Şöyle Mbappe direkt oynadık. Blind. Blind Ansu. Ansu yanlış yere verdi. Tamam, Mbappe. Şuradan arka tarafa oyna bakayım. Maxim. Bir plase. Uy. Falsoya gel. İzleyelim şunu arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan bakalım. Tamam, falso almış var. Ölü yaprak bulmuş arkadaşlar. Top şöyle olmuş. Mbappe alamadı topunu. Tonali. Tonali'den kaptık şimdi Luka Modric. Modric'ten bir çalım gelemedi. Luka Modric. Modric. Modric'in pası geçti. Mbappe. Mbappe yan tarafa oynadı Lewandowski. Bir dakika arkadaşlar, bir falso vurmayı deneyeceğim. Neredesin lan? Lan Hulk'la, tamam, Hulk'la vurayım. Bekle arkadaşlar. Tamam, geri pas verdi. Maxim. Hulk. Hulk yeniden oyna. Maxim offside'tasın. Tamam, al Maxim. Maxim efsane ül yaprak oldu. Efsane ül yaprak oldu. Ama yanlış görmüşsem ül yaprak vur bakın arkadaşlar. Evet. Bir dakika, ben bunu izlemek istiyorum. Bu Maxim maç içinde ölü yaprak vurabiliyor mu ya? Hiç kimse vurmuyor.
Dur, kalenin içinden gösterecek şimdi. Tamam, göstermedim ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yaprak vurdum bak şu maçın içinde. Fatih, Ansu, Fatih, Fatih. Şöyle bir oynamaya geçecek top. Şimdi arkadaşlar bir Hulk'la bir şut çekeceğim. Hulk ne yapıyor lan? Bu Hulk çok ayı arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani 100 metreden vuruyorsun, zar zor yakalıyorlar. Bakın mesela bir tane göstereyim. Bismillah, adamın kafasını öldü mesela. Adam şu an hala canı acıyor arkadaşlar. Baston taç, tamam bizim taç. Gönder. Baston. Maxim dayı. Saint. Tamam bir şey yok. Hulk, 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 Hulk. Dudak uçuklatan. Oha, adamı yine öldürdü. İkinci kez. Hulk abi. Adamın şutları görünmüyor, görünmüyor bakın. Göstermiyor pozisyon tekrar ama. Adamın şutları görülmüyor yani. Top nerede? Göremiyorsun. Arkadaşlar bu arada Hulk'la dudak uçuklatan vurmayın. Sakın vurmayın. Sakın vurmayın. Var ya öyle bir uçuyor ki bakın göstereyim. Maxim niye Mbappe'ye veriyorsun? Hulk'a vereceksin, Hulk'a. Abin o senin abin. Bakın arkadaşlar gösteriyorum bir. Ol. Ama abi nasıl bir ayı bu ya. Bak Lewandowski'nin vücuduna bak. Bak Ansu'nun falan vücuduna bak. Maxim'in vücuduna bak. Hulk'un şöyle Hulk'un vücuduna bak. O kadar kaslı ki. Ol o zaman. Arkadaşlar topu gören var mı aranızda? Varsa gözlerini yani öperim. Öyle bir göz yok çünkü dünyada. Yuh. Arkadaşlar top ışık hızında gidiyor. Evet arkadaşlar, ışık hızında giden top yapmış Konami. Bismillah. Ağır çekimde yaptığı için böyle oldu da. Ağır çekimde bile top zor görünüyor. Konami şu an diyor ki abi yapma abi. Abi. Yapma abi. Falso 99. Yine öyle yaprak vurdu. Yine öyle yaprak vurdu. Yetti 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 yetti. Tamam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şarjım %20 olmuş da. Bir sustum. Videoda olduğumu unuttum. Özür dilerim. Modric, Modric, Modric şöyle bir yaptı. Ansu, Ansu nereye açıyor ortayı? Tamam, Maximin. Saint Maximin. Oy, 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 oy. Böyle bir gol yok. Maxim ceza sahasından göçürüyor sağ sol demeden. Maxim vurdu. Top böyle oldu, böyle oldu. Arkadaşlar, topun ağrı şu. Çünkü şey top. İlk yarı bitti sayın seyirciler. Top hala dönüyor. Top hala dönüyor. AC Milan. Bir dakika. AC Milan, evet. Bakın çıkarmayacaklarım belli. Hulk'u bir sol beke alayım. Kaleye alayım. Tamam, burada kalsın. Ronaldo oyuna girsin. Tamam. Şuraya. Hulk yerine koyamam. Hayır hayır hayır. Hulk yerine olmaz Ronaldo. Messi girsin. Şuraya. Şöyle yapalım. Ronaldo da Robert Lewandowski yerine girsin. Tamam. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar, o kadar odaklanmış oynuyorum ki.
I should keep your number.
Bu aşağıda gol. Bu aşağıda gol. Arkadaşlar.
Rovaşata gol. Mbappe. Kusacağım. Kusacağım. Ne? Kusacağım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Kusacağım. Kafa gol bir de. Arkadaşlar. Rovaşata gol. Dünyanın en zor gollerinden birisi. Kylian Mbappe işte bu be. Mesela aç bakayım ortanı çocuğum. Ah be Mbappe. Arkadaşlar valla bu maçtan sonra ne yapayım ben yani arkadaşlar da. Bu gole ne diyebilirim arkadaşlar da. Bu gole short videoları yapacağım arkadaşlar ben bu short yapacağım bu gole. Lan! Allah'ın belanı vermesin Hulk ya. Ben bir dakika bir daha bir orta açacağım. Belki akrep gol atarım diye bekliyorum. Ama kafa golü oluyor. Arkadaşlar dünyanın en zor vuruşu. Yani en zor ortadan sonra yapılan vuruşu. Akrepten bile şey zor. Lan Messi ne yapıyor? Bir de üzülüyor ya. Ortada açtım arkadaşlar. Şu çekmedim. Orta açtım. Arkadaşlar bakın. Böyle rovaşata falan vurmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Abi ama nasıl attım o golü ya ben. Lan! Lan! Ya oley be! Arkadaşlar inanılmaz şeyler mi oluyor şu anda maçta? Maça herkes şahit değil mi? İnanılmaz şeyler oluyor.
Arkadaşlar mobilde çok zor. Akrep vuruşu falan da çok zor bir vuruş tabii ki. Benim kuzenim akrep attı ama roşata atan yok şu ana kadar. Şu ana kadar ilk hatta belki. Bir de arkadaşlar bunu videoya yakalamam çok iyi oldu. Mbappe ile yani. Ayakçı voleyde bir şey mi var arkadaşlar ya? Ama o neydi be? O ne goldü be?
Substitution in progress.
Arkadaşlar Messi Ronaldo oyuna girdi, işler değişti işte. Mbappe de atıyor yine. 8 oluyor skor. Arkadaşlar ne yapabilirim ki yani şu Rovaşata golün üzerine ne yapılır ki yani bu gole? Yani ne yapabilirim ki? Yani bu gole ne yapılır arkadaşlar? Messi'den de böyle gol beklenmez yani ama. Messi orta açmak bile arkadaşlar büyük bir saçmalık yani. Messi orta açma bile. Ama Rovaşata gol be. Biz efsaneyiz, efsaneyiz. Senle beraber olmak. Arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi maçımızı oynadık. Efsane şeyler oldu. Şu önemli anlarda arkadaşlar size şu golü yeniden izletmek istiyorum. Bunlar shortslar, her şeyler olması lazım. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir tane daha ekran kaydı tam oradan kapatılıyor da. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha bu. Don. Bunlar short videoları yetmez arkadaşlar. Milan'a karşı Roja da gol be. Ronaldo'nun 100 metre kafa golü. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere artık. Başka bir şey demiyorum. Bay bay.